Merhaba mucize insan. Umarım iyisindir ve harika bir gün geçiriyorsundur. Bugün seninle evde bütçe oluşturmayı ve, e, bunu sadece maddi olarak değil, enerjisel bir düzen olarak nasıl ele ala-, nasıl ele alabiliriz, onun üstüne sohbet etmek istiyorum. Öncelikle para sadece ve sadece bir rakam değil. Para bizim aynı zamanda güven duygumuz, kök çakramız, aile sistemimiz ve değer bilincimizle çok çok bağlantıda. Haydi gel şimdi seninle birlikte neden parayı hayatımıza çekemiyoruz, adım adım bunlara bir bakalım. Öncelikle para belirsizliği sevmez. Dağınık ev, dağınık para akışı demektir. Evin düzenli olması çok çok kıymetli. Geçmişten getirdiğimiz, anne babadan aktarılan tasarruf suçlulukları, aynı zamanda para bana zor geliyor kodu ki bu kök çakrada oluşan bir kod. Şimdi izninle titreşimler dönüşüm metodu ile kök çakrandaki bu gereksiz bağlantıyı bitirip kök çakranı bir öz durumuna getirelim. İzin verdiğin takdirde alanında enerji çalışmaya başlayacak. Bir takım duygusal harcamalar, boşluk doldurma refleksi ve enerji açıkları. Bu da sürekli para akışına sebep olur. Şimdi sana minik bir soru sormak istiyorum. Harcamalarım, yani bunu kendine sor. Yüksek sesle sor lütfen. Harcamalarım beni beslediği için mi yoksa bir duyguyu kapatmak için mi yapıyorum? Harcamalarımı beni beslediği için mi yoksa bir duyguyu kapatmak için mi yapıyorum? Bir müddet bekle, sorunun cevabı alanına, kalbine gelecektir. Şimdi seninle evde nasıl bir bütçe ayarlayabilirsin? Gel ona beraberce bakalım. Öncelikle ev düzeni dedik, eşittir para düzeni demek. Cüzdanımız enerji alanımız, mutfak bereket alanımız, dolaplar birikim alanımız, yatak odamız güven alanımızdır. Şimdi üç maddelik bir düzenleme yapacağız seninle. Öncelikle cüzdanını düzenlemekle bir başlayalım. Cüzdanını bir düzene getirmek para akışının da gelişini düzenli hale getirecektir. Ve üç tane gereksiz harcamanı tespit etmeni ve iptal etmeni istiyorum. Bir müddet, bir ay boyunca harcamalarını yazabilirsin. Ben bunu sık sık yapmıştım bütçeyi ayarlamak adına. Ve üç, evde bir bereket köşesi oluşturma. Bu çok çok kıymetli. Oraya bereketi simgeleyen bir obje koyulabilir. Nar koyulabilir. Ne bileyim hani aklına gelen başka bir obje konulabilir.
Ve şimdi ben değerliyim inancını aktive edeceğiz seninle birlikte. İzin verdiğin takdirde titreşimler dönüşüm metoduyla bunu alanında gerçekleştiriyor olacağım. Para ile görünür olmaya izinlisin. Bu senin için doğal, mümkün ve güvenli. Bunu da yüklüyor olacağım. Parayla görünür olma yasaklarını bitireceğim. Ruh parçalarını geri getirip ruhu şifalandırıp enerji alanını temizleyeceğim. İzin verdiğin takdirde alanında işlemeye başlayacak. Ve şimdi derin bir nefes al. Nefesinle birlikte sağdan soldan, herkesten ve her şeyden tüm dikkatini ve farkındalığını çek. Nefesine odaklan. Gözlerini kapat. Ve para frekansının altın bir ışık olarak imgele ve bunun evinin içinden, mutfağından, cüzdanından geçtiğini hayal et. Ve kök çakranın etrafında kırmızı bir ışık imgele. Bu ışık her yöne yayılıyor. Ve bu ışık güven veriyor. Güven eşittir para, para eşittir güven. Şimdi şöyle söyle. Ben parayı kazanmaya açığım. Ben parayı tutmaya açığım. Ben parayı biriktirmeye açığım. Bunu ben parayı kazanmayı kabul ediyorum. Ben parayı tutmayı biliyorum. Ben parayı biriktirmeyi biliyorum ve para bana kolayca gelir. Ben de bunu titreşimler dönüşüm metodu ile tüm inanç sistemlerine yüklüyor olacağım. Şimdi üç nefesle nefesini ver ve nefesini verirken aile sisteminden sana akan, sana ait olmayan tüm para korkularının alanı, alanını terk ettiğini hisset. Ve şimdi para alanında bir kapı açıldığını hayal et. Bu kapıdan içeri ışık giriyor ve ışığın içinde bir cümle beliriyor. Cümleyi imgele. Ben değerliyim. Ben kendime değer verdikçe evren de beni destekliyor. Bu cümle alanında titreşsin. Titreşimin bedeninin alt taraflarında yoğunlaştığını hisset. Sen güvenli hissettiğinde para da sana gelir.
Ve hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Üç basit bütçe ritüeli yapabilirsin. Eğer istersen bir bereket kavanozu oluştur ve oraya günlük belli bir miktarı atabilirsin. on T L gibi, yirmi T L gibi. Mutfağına bir bardak bereket suyu koyabilirsin ve bu suyu kodlayabilirsin. Para akışımı besliyorum, para bana kolaylıkla gelir diye kodla. Mutfakta bir müddet, bir müddet bekledikten sonra bu suyu içebilirsin. Ve cüzdanına bir kart yazabilirsin. Bu karta da bereket içinde yaşıyorum yazabilirsin ve cüzdanında tutabilirsin. Ve unutma ki evren seni destekliyor. Sen değerlisin, güvendesin ve para sana kolayca akar. Tüm çalışmayı alanına entegre edip yayınlıyorum titreşimlerle dönüşüm metodu ile. Evet, bu sohbet hoşuna gittiyse sevdiklerine paylaşmayı unutma. Ve bireysel seanslar, aile dizimi seansları ve en yakın titreşimler dönüşüm metodu eğitimi için Instagram'dan benimle irtibata geçebilirsin. Kendine iyi bak. Kucak dolusu sevgiler. Görüşmek üzere.